Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Zeynep'e kışkırtma yapacağız. O şimdi içeride duymasın diye sessiz oluyoruz. Şimdi nasıl yapacağız? Planı hemen anlatıyorum. Şimdi Yiğit Ali gardırobun içine girecek, şuradaki gardırobun. Sonra ben de Zeynep'e diyeceğim ki işte ip, bir şey öğreteceğim. Öyle bir şey diyeceğim, artık oyalayacağım. Sonra Yiğit Ali çıkacak gardırobun içinden.
Ayaklarını bağlayacağım hemen.
Direkt ayaklarını hızlıca bağlayıp ben de ellerini annemin eşarbıyla bağlayacağım. Geliyor. Sonra sonra o zaman görürsünüz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz nereye koysak ki kamerayı, onu bulmaya çalışıyoruz. Bir dakika. Şuraya mı koysak? Arkadaşlar biz şimdi böyle bir yer bulduk. Umarım sesim geliyordu ama içeride duyabilir. Gözüküyor değil mi şurası? Bir yere yat, gözüküyor mu? Gözüküyor gözüküyor. Hemen getireceğiz, bağlayacağız elleri ama biraz karanlık çıkıyordu biz ama olsun. Şey ip, iple çıkacaksın ama ben abla nasıl oyalayacağım? Ne diyeceğim?
Bir kez sana taktiğimden bir şey yok. Bir şey göstereceğim.
Hadi bak şunu alayım, ben diyeyim ki bak diyeyim ki bak bunun çok güzel bir özelliği varmış diye. Bak ben nasıl bağlayacağım? Sen direkt çıkarsın. Hemen şunu ben sana geleceğim, ben ellerini tutacağım. Tamam dur bir dakika. Dur, eşarp alıp alıp geleceğim. Eşarp alıp geliyorum, başlıyoruz. Çağırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dakika, umarım gelir. Bir dakika bir. Şunun ayaklarını hemen ellerini bağlayacağım. Sertik örtüyü. Hemen başlayalım artık. Zeynep çağırıyorum. Zeynep bir gelsene. Bizim odaya bir gel. Lütfen.
Ne yapıyorsun?
Anne bir şey yapmıyorum.
Niye öyle şeyler yapıyor?
Diyor bak hala bağırıyorsun ama.
Yeter nerede?
İçerideyiz ha, ne bileyim. Zeynep bir gel.
İyi, ki kardeşim yok.
Nasıl salaksın Zeynep, gel.
Sen diyorsun ki herkes kendi tabletine baksın. Kimse kimseyi rahatsız etmesin diyorsun.
Tamam. Tamam bir gel, bir şey göstereceğim. Bak gel bir şey oynayacağız.
Nasıl iğrenç kokuyor burası?
Bak bir gel. Tamam anne bize bak şimdi bana bak, şimdi şöyle bir şey oynayacağız. <clears throat> Bak. Şimdi biz bunu buraya serdik. Ya dur bir. Bak biz bunu serdik. <laughs> Bir dakika. Bak biz de şöyle bir şey düşündük. Şimdi biz bak şöyle bir şey yapacağız. Boyalarla ilgili bir şey. <laughs>
Şimdi şöyle bak. Gerizekalı gel şöyle. Ondan sonra Gidelim. Tamam sen tut.
Şu an görmüyorum.
Nasıl salaksın Yiğit Ali ya? Ben seni böyle hayal etmemiştim.
Ay niye böyle yapıyorsun?
Şöyle şöyle yapıyor da. <coughs> Görmüyorum da daha çıkmıyor salak gibi.
Aynen öyle kaç kere öksürdün.
Niye böyle yapıyorsun? Bu istediği gibi böyle bize vurabilir.
Tamam. Hayır vuramaz. Dur şimdi ben yapacağım, ayarlayacağım.
Bir yere bağlayalım onu.
Tamam dur bir. Ayakları bok gibi oldu senin. Ben hemen niye çıkmadın? Nasıl salakmışsın? Elleme onu. Etrafına bakma.
Sakın bakma.
Sana çok kötü şeyler yapacağız şimdi.
Yani sen bittin.
Niye?
Yiğit Ali eşyaları getirecek şimdi.
Şöyle.
Hayır ya. Dur sana başka bir şey
Ya aynen bu çok
İşte
bulurum ben.
iğrenç.
bak bir şu e, kollarını buna bağlayalım.
O çok iğrenç kokuyor onu. Hayır o,
Kollarına diyorum.
Bir de
o çok iğrenç kokuyor.
Kollarına diyorum.
kolların aynı. Yiğit Ali.
Bağladın ya işte.
Yiğit Ali, Yiğit Ali ablana niye soruyorsun?
Hayır onu çıkaracağız, şuraya bağlayacağız.
Yaparız. Niye soruyorsun?
Ben sana söylüyorum.
Hım hım hım. Nasıl bir salakmışsınız ya. Ben iki saniyede kurtulurum şimdi.
Kurtulmak önemli mi lan bizim için?
Hı hı.
Senin kafandan bir sürü.
Aynen Yiğit Ali söyleme ya. Sizin gibi kardeşlerim olmaz olsun ya. Yiğit Ali bir daha seninle bir bok yapmayacağım.
Yeter.
Sen dedin bana.
Lan tamam da bir sus, söyleme her şeyi.
Aa!
Her tarafa, her tarafa.
Ay sen yavaş ol az.
Kes lan. Sesini. Tamam.
Ay!
Dur ilk önce yere yatsın.
Yere at. Ay yere yattı.
Aa!
Dur. Şunu iyi ser ki etraf batmasın.
Aa!
Baba.
Allah!
Yeter dur tamam yeter yapma. Oo öyle yaparsa yapsın bir şey olmaz. Şimdi getir ellerini.
Nasıl bir salaksınız? Ben anlamıyorum.
Yap şunu ya. Kollarını getir.
Kollar, kollarım, kollarım ne alaka?
Hayır eklemlerini oraya bağlayacağız. Bir de yapma. Tamam yeter.
Evet.
Tamam şimdi bunu şey yapacağız. Bir yere bağlasak.
Tamam her şeyi anlamış olabilirsin yani. Ne yaptığımızı.
Ama yine kurtulmak abi.
Oha! Aa! Ayağım sen şu çok sıktın.
Sıktım.
Aa!
Bir de yapma. Bir de eşyaları getirek gel biz.
Tamam.
Tamam. Kalsın böyle. Buradan kamerayı görmüş olabilirsin evet. Biz sana kışkırtma yapıyoruz. Ee, artık bunları öğren. Şimdi sana çok kötü şeyler yapacağız arkadaşlar. Durun eşyaları getiriyorum. Ne yapıyorsun? Dur Zeynep e, tipine bakalım. Ne oldu sana bugün? Ne yaptılar?
Gerizekalı böyle kardeşler artık açın lütfen.
Tabii tabii dök, dur bekle dur dök, dök tamam mı?
Ayağım geç al.
Hepsini dökme. Az dök. Bir de dur dur etrafa gelmesin, biz bu örtüyü niye serdik? Tamam yat. Hadi dur. Hadi ay, ay, kafasına değil şey. <laughs> Tamam bir de yeter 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 yeter. Neyse bunların bir çıkarsa kafandan benden değil. Tamam açıyoruz arkadaşlar. Artık çok kötü oldu. Yeter ya.
Ya.
Tamam kapattım. Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. İzlediniz tabii ki e, aradan bir gün geçti. Zeynep direkt orada şey gitti. Biz yani çekebildiğimiz kadar çektik. Bence güzel bir kışkırtma oldu.
Bence de.
İntikamını alacak mı bilmiyoruz. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.